Anne. Öncelikle anne sevgisi mesafe tanımaz. Beklentisiz, yani herhangi bir karşılık beklemeden seni sen olduğun için sever. Fedakardır, her cefayı çeker. Ve aslında dünyanın en zor işidir annelik. Yani ben ev kadınıyım dediğinde bile onun bir işi yokmuş gibi göremezsin. Sen kaç yaşında olursan ol, giydiren, yediren, içiren, öğütler veren, çamaşırlarını yıkayan, ütüleyen, sana ister istemez atasözlerini ezberleten, eve geç geldiğinde seni herkesten koruyan, hatalı olduğunda bile sana arka çıkan, senin sağlıklı ve mutlu olman için elinden gelen her şeyi yapandır anne. Ve sen de tüm bunları sıradan ve çok normal bir şeymiş gibi göremezsin. Dünyada bir meleğin örneği var ise bence bu kesinlikle annedir. Çünkü merhamet, şefkat, sevgi ve samimiyet gibi kelimelerin en güzel tarifidir anne. Sen kaç yaşında olursan ol, o sevgisini asla esirgemez. Kin tutmaz, başkaları tutar ama anne tutmaz. Bir anne için din, dil, ırk, zenginlik, fakirlik fark etmez. Çünkü anne dünyanın her yerinde, her durumda annedir. O seni beğenilerine, izlenmene göre sevmez. Mış gibi yapmaz. Seni var olduğun için sever. Yani herhangi bir şey yapmana bile gerek yok. Anne ruhu çocuğunun ruhuyla bağlıdır. Ondan dolayı da sen ne zaman ve nerede olursan ol, iyi olmadığında hisseder. Bazen işlerimizden ya da arkadaşlarımızdan dolayı onları ihmal edebiliyoruz. Fakat bilmeliyiz ki iş de arkadaş da yeniden bulunur. Ama bir anne asla bulunmaz. 50 yaşında olsan bile annenin yanına gidip başını bir dizine koysana.
40 yıl önce nasıl sevdiyse yine aynı o şekilde sever. Başını okşar. Sen bir derdini anlattığında o sabahlara kadar uyuyamaz. Ve arada bir ne kadar sert olursa olsun sonunda yine vicdanı el vermez. Bazen de hiçbir doktor yazdığı ilaçlarla bir annenin iyileştirebileceğini iyileştiremez. Yani annelerimizi lütfen sadece anneler gününde aramayalım, sormayalım. Sadece onlara anneler gününde hediyeler almayalım, çiçekler almayalım. Sadece o günde onları sevdiğimizi söylemeyelim. Çünkü onlar her gün anne. Demek istediğim, annelik çocuğunu 9 ay karnında taşımak değil. Annelik çocuğunu bir ömür boyu kalbinde, yüreğinde taşımaktır. Annemin ve tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.